Selamun aleyküm. Ee, bugün sizlere Kaan yirmi üç S çapa makinesini tanıtacağım. Ee, makinamızın şuradan kol ayarı var. İstediğiniz ayara getirebilirsiniz. Bu aparatı çıkarıp. Vites iki artı bir. Ee, burada e, şanzıman yağı haznesi var. doksan numara yağ konuluyor. Burada da motor yağı haznesi, yirmi elli motor yağı konuluyor. Ee, şu da hava filtresi. Ee, yağ, so, e, yağ banyolu hava filtresi var bunda. Karbüratöre toz pislik gelmesin diye buna da e, bir miktar yağ konuluyor. Herhangi bir yağ olabilir. Makine yedi beygir çapa aparatları var. Ayrıca römork yaptık. Römork e, tanıtmıştık. Pime zaten römork takılıyor yuvaya. Römork oku oraya geçiyor. Ee, başka bir özelliği doksan santim iş genişliği, ee, e, kırk beş santim sanırım bu derinlik ayarı. doksan, doksan, doksan beş santimde iş genişliği var, yani çapaların genişliği. Makine yirmi üç S. Bu şekilde bir makine. Şurayı da çıkarayım. Şöyle. Şurada zaten benzin deposu. Ee, hava filtresi. Egzoz.
Lastikler. Makinamız e, debriyaj sistemiyle çalışıyor. on konumuna getirip buradan jikle yapıyoruz. E, marş şey, yine ipi çekerek çalıştırıp sonra yine jikleyi normal konuma getiriyoruz. Kapatırken de zaten off. Bu da gaz zaten. Şu şekilde. Anlatacaklarım bu kadar.